Evet, Galatasaray Başkanı Sayın Mustafa Cengiz'in sağlık durumu ile ilgili son detayları Aspor muhabiri Emre Kaplan'dan alacağız. Emre, Galatasaray'ın Sayın Başkanı Mustafa Cengiz'in sağlık durumu ile ilgili son detayları rica edelim.
Evet, Mustafa Göksu, az önce haberimizde de ifade ettiğimiz gibi bugün sabah saatlerinde Sayın Mustafa Cengiz saat 8 sularında bir mide ameliyatına alındı. Yaklaşık 7,5 saat süren bir ameliyatta 15.30 gibi ameliyathaneden çıktı Sayın Başkan ve şu an itibariyle de yoğun bakımda gözlem sürecinin devam ettiğini söyleyelim. Cumartesi günü hastaneye gelmişti Sayın Başkan ki beyin ameliyatının ardından geçtiğimiz hafta içerisinde taburcu olmuş ve evinde tedavisine devam ediliyordu. Tedavisinin aslında rutin işlemlerinden birini gerçekleştirmek için cumartesi günü hastaneye gelmişti Sayın Başkan ama burada yaşanan bir komplikasyon neticesinde, midesinde oluşan bir problem neticesinde ameliyata alınmasına karar verildi ve sabah saatlerinde de dediğimiz gibi yaklaşık 7,5 saatlik bir ameliyata tabi tutuldu Sayın Başkan. Şu an yoğun bakımda ameliyatın başarılı geçtiğine dair açıklamalar var. Sayın Başkan'la birlikte Başkan Yardımcıları, 2. Başkan Abdurrahim Albayrak ve Başkan Yardımcısı Sayın Yusuf Günay da sürekli hastanedeler ki Sayın Başkan 30 Nisan itibariyle bu tedavi süreci için ilk kez hastaneye yatmıştı. O günden itibaren de kurmayları diyelim Sayın Abdurrahim Albayrak ve Sayın Yusuf Günay da bir an olsun yalnız bırakmadılar kendilerini. Onların da açıklamaları vardı bugün hastanede ameliyat sonrasında ve ameliyatın başarılı geçtiğini, doktorla ameliyatı gerçekleştiren hekimlerle yapılan görüşmeler neticesinde de başarılı bir ameliyat ve Sayın Başkan'ın da sağlık durumunun iyiye doğru seyrettiği, en azından planlanan şekilde devam ettiği yönünde bir açıklamada bulundular. Haberimizde de paylaşmıştık. Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç da dün akşam saatlerinde Sayın Başkanı Mustafa Cengiz'i ziyaret etti ki beyin ameliyatından sonra da yoğun bakımdan çıktıktan sonra da yine ziyaret eden isimlerden bir tanesiydi Sayın Ali Koç. Hatta divan kurulu toplantısında da bununla ilgili bir açıklaması olmuştu. Biz Mustafa Cengiz'e moral vermeye gittik ama sağ olsun Sayın Başkan bize moral verdi şeklinde. Bu süreçte onlar da Fenerbahçe Kulübü adına ve tabii ki şahsı adına bir destek gösterdiğini, moral vermek amaçlı yanında olduğunu da ifade edelim. Bu da dikkat çeken, tabii sporun, futbolun, rekabetin ötesinde işin içine insan sağlığı girdiğinde ne kadar farklı anlamlar ifade ettiğini gösteren önemli göstergelerden bir tanesiydi. Şöyle tedavi sürecinden bahsetmek gerekirse 30 Nisan itibariyle kilo kaybı ve halsizlik şikayetleriyle Mustafa Cengiz hastaneye başvurmuştu. Aslında ilk etapta tabii malum gündem nedeniyle koronavirüs şüphesi vardı Sayın Başkan'la ilgili. Fakat durumunun daha farklı olduğu, midesinde bir rahatsızlığı oldu, ciddi bir rahatsızlığı olduğu tespit edildi.
O süreçten bu yana hastane ve tedavi süreçleri devam ediyor. Sayın Başkan'ın önce bir beyin ameliyatı geçirmişti ki kısa bir süre içerisinde, aslında yaklaşık 10 günlük bir süreç içerisinde bu iki operasyonu geçirdi başkan. Ciddi ve uzun süren ağır ameliyatlar geçirdi. Beyin ameliyatı yaklaşık 12 saat sürmüştü. Bugünkü operasyonu da 7,5 saatlik bir operasyondu. Ama şu an itibariyle söyleyebileceğimiz, tabii ki hasta mahremiyetine saygı duymakla birlikte sadece resmi açıklamaları takip ederek bunun üstüne çok fazla ekleme yapmadan konuşmaya hassasiyet gösteriyoruz. Söyleyebileceğimiz şey kulübün de yaptığı açıklama, Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay'ın da ifadeleri, Sayın Başkan'ın ameliyatının, operasyonunun iyi geçtiği bir program dahilinde beklenen bir ameliyat olduğu ve şu an itibariyle de yoğun bakımda gözleminin devam ettiği şeklinde. Tabii tedavi süreci devam edecek Sayın Başkan'ın bir süre daha hastanede olmasını bekliyoruz ama tabii ki tek temennimiz, bütün dualarımızda Sayın Başkan'ın tıpkı geçtiğimiz hafta biz canlı yayında bu görüntüleri ekrana getirmiştik. Sapasağlam ayakları üstünde ve görmeye alışık olduğumuz şekilde hastaneden yürüyerek sağlığıyla çıkması şeklinde olacaktır. Biz de durumu takip etmeyi sürdürüyor olacağız diyelim. Sözü size bırakalım Mustafa Görüz.
Evet, biz de sevgili Emre Kaplan'a çok teşekkür ederiz ve devam edelim bültenimize. Değerli izleyiciler, Galatasaray 2. Başkanı Abdurrahim Albayrak ve Başkan Yardımcısı Yusuf Günay, Başkan Mustafa Cengiz'in durumuyla ilgili bilgi verdi. Albayrak ve Günay, Mustafa Cengiz'in başarılı bir ameliyat geçirdiğini söyledi.